Merhaba arkadaşlar, U S E M Eğitim Kurumlarından Türkçe Öğretmeni Asude Kaynak arkadaşlar. Bugün cümle çeşitleri konusunu işleyeceğiz sizinle. Cümle çeşitleri dediğimiz noktada arkadaşlar biz cümleleri öge dizilişine göre, yüklemin türüne göre, anlamına ve yapısına göre dörde ayırıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bunları söylemiş olayım. Arkadaşlar ilk olarak yüklemin yerine göre, öge dizilişine göre cümleler başlığını inceleyeceğiz. Cümleler öge dizilişine göre kurallı ve devrik olmak üzere ikiye ayrılır. Arkadaşlar kurallı düz cümle dediğimizde yüklemi sonda olan cümlelere kurallı düz cümle deriz arkadaşlar. Genellikle sorularınızda düz cümle şeklinde de gelecektir. Örneklere bakalım. Onun yıllar sonra kasabaya döndüğünü duyduk dedim. Yüklem arkadaşlar duyduk mu? Duyduk sonda mı? Sonda. O zaman arkadaşlar bu kurallı bir cümledir. Yolcular yaşlı kadına yardım eden muavine teşekkür ettiler. Yüklemimiz ne arkadaşlar? Teşekkür ettiler. Yüklem sonda olduğu için arkadaşlar bu da kurallı bir cümledir. Ev sağlam değil diye hep diken üstünde oturuyorlar. Yüklemimize bakalım arkadaşlar. Diken üstünde oturuyorlar. Bakın yüklemin yerine göre yüklem sonda olduğu için bu da kurallı bir cümledir arkadaşlar. Sonunda işlerimizi bitirip ofisten çıkabildik dedik. Yüklemimiz neymiş arkadaşlar? Çıkabildik. Arkadaşlar çıkabildik dediğimizde yüklem yine sonda aldı mı? Aldı. Aldığı için bu da neymiş arkadaşlar? Kurallı düz cümleymiş. Bugünkü maçımız dünkünden daha zordu dedim. Yüklemimiz ne arkadaşlar burada? Zordu. Bakın yüklem sonda olduğu için bu da neymiş? Yüklemin yerine göre kurallı düz cümleymiş arkadaşlar. Gelelim ikincisine arkadaşlar. Biz yüklemin yerine göre bir de devrik kuralsız cümleye bakıyoruz. Yüklemi sonda bulunmayan, başta ya da ortada bulunan cümlelere biz devrik kuralsız cümle diyormuşuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım. Bu kez trafikte oyalanmadık pek dedim. Arkadaşlar yüklemimizi bulalım. Yüklemimiz ne? Oyalanmadık. Bakın yüklem sonda olmayacak. Başta ya da ortada olacak. Oyalanmadık ortada mı arkadaşlar? Ortada. O zaman yüklemin yerine göre bu devrik kuralsız bir cümledir arkadaşlar. Eskiden uzun süre otobüs beklerdim bu durakta. Yüklemimiz ne arkadaşlar? Beklerdim değil mi? Yüklem yine bakın nerede? Ortada arkadaşlar. Yüklemin yerine göre yine devrik kuralsız cümle. Hiç kıpıldamadan aşağı bakıyordu çatının üstündeki adam.
Arkadaşlar yüklemimiz ne? Bakıyordu. Bakın yüklem yine ortada mı? Ortada arkadaşlar. Bu da neymiş yüklemin yerine göre? Devrik kuralsız cümleymiş. Bir de sondaki cümleye bakalım arkadaşlar. Hiç oyuncağı olmamış bir çocuğum ben. Yüklemimiz ne arkadaşlar? Hiç oyuncağı olmamış çocuğum. Bakın yüklem başta mı? Başta. Bu da yüklemin yerine göre nasılmış? Kuralsız, devrik bir cümleymiş. Arkadaşlar şurada bir sorumuz var. Hemen bakalım, yüklemin yerine göre bir sorumuz varmış. Değerlendirelim. Aşağıdakilerden hangisi kurallı bir cümle değildir diyor. Arkadaşlar bir şeyin kurallı cümle olmaması için ne olması gerekiyordu? Yüklemin başta ya da ortalı olması gerekiyordu. Biz buna ne diyecekmişiz arkadaşlar? Devrik cümle diyecekmişiz. Bizden de istediği neymiş? Devrik cümleymiş. Akşam işlerim bittikten sonra seni arayacağım demiş. Arkadaşlar yüklemim ne? Arayacağım mıyım? Arayacağım. Arkadaşlar yüklem sonda olduğu için bu kurallı bir cümle mi? Kurallı cümle arkadaşlar. Diğerine bakalım. Sizin istediğiniz ayakkabı depoda kalmamış dedim arkadaşlar. Yüklemimiz ne? Kalmamış arkadaşlar. Yüklem yine sonda mı? Sonda. Bu da kurallı bir cümle mi arkadaşlar? Kurallı. Şimdi C'ye bakalım. Okuduğum kitapta çok yararlı bilgiler var dedim. Arkadaşlar yüklemimiz ne arkadaşlar? Var. Bakın bu da yüklem sonda mı? Sonda. Bu da yine kurallı oldu mu arkadaşlar? Kurallı oldu. Birkaç gün aradan sonra yine başladı yağmurlar dedim. Arkadaşlar yüklemimiz ne? Başladı değil mi? Yüklem sonda mı arkadaşlar? Değil. Başta ya da ortada olduğunda ne olacaktı arkadaşlar? Devrik bir cümle olacaktı. Bizden istediği de devrikti arkadaşlar. Cevabımız Denizli olarak çıktı. Arkadaşlar hemen geçelim. Bir notumuz var burada. Eksiltili cümle demiş. Eksiltili cümle yüklemi kullanılmayan cümlelerdir. Yüklem kullanılmasa da cümledeki bağlamdan yüklemin ne olduğu anlaşılır. Yüklem kullanılmadığında eksiltili cümlelere bitmemiş, tamamlanmamış cümle de denir. Yani arkadaşlar eksiltili cümle dediğimiz şu, cümle içerisinde ne olmayacakmış? Yüklem olmayacakmış arkadaşlar. Eksiltili cümlenin sonuna üç nokta konur arkadaşlar. Bunu da noktalama işaretinde işaretlemiştik, anlatmıştık arkadaşlar. Hemen örneklerimize bakalım. Karşımızda masmavi bir göl dedim arkadaşlar. Bakın burada yüklem var mı? Yok. Biz duruyor ya da var diyebiliriz. Ama yüklemi kullanmadım. Bakın burada üç noktayı kullandım arkadaşlar. Bu eksiltili bir cümle mi? Eksiltili cümle.
Parkın içinde cıvıl cıvıl çocuklar dedim arkadaşlar. üç noktayı kullandım. Bakın yine yüklem yok ama gördüm, gördük var da diyebiliriz. Bakın yine ne yaptım? üç noktayı kullandım. Eksiltili cümledir arkadaşlar. Kulaklarımda eski yolculuklarından bir uğultu dedim. üç noktayı kullandım. Bakın yüklem, yargı bildiren bir cümle yok. O zaman var bakın diyebilirim. Ama kullanmamışım. üç noktayı kullandığım için bu da eksiltili bir cümle oldu mu arkadaşlar? Eksiltili cümle oldu. Şimdi eksiltili cümleyle ilgili bir sorumuz var. Bir de onu inceleyelim. Aşağıdaki dizelerden hangisi bitmemiş eksiltili bir cümledir demiş arkadaşlar. Hemen A'ya bakalım. Baktığın dağların düşüncesi bile ağlatır beni. Arkadaşlar eksiltili cümlede yüklem olmayacaktı. Bakın A'da ağlatır dediğimde yüklem var mı arkadaşlar? Var. O zaman bu neymiş? Eksiltili bir cümle değilmiş. Ben bunu eliyorum arkadaşlar. B'ye bakalım. Sanki papatyalar açacak balkonumun önünde arkadaşlar. Burada da açacak görüyorsunuz yüklem arkadaşlar. Yüklemim olduğu için bu da eksiltili bir cümle mi? Değil arkadaşlar. Ormanın her yerinde güzelim reçine kokusu dedim arkadaşlar. Ben burada hiçbir şekilde yüklem göremedim. Göremediğim için de cevap kendiliğinden çıktı arkadaşlar. Cevabınız Ceyhan olarak alacağım. Arkadaşlar bir de yüklemin türüne göre işleyeceğiz. Bakalım yüklemin türüne göre cümleler dediğimizde biz iki başlık altında inceleyeceğiz. Birincisi arkadaşlar fiil cümlesi, bir tanesi de isim cümlesi şeklinde ayıracağız. Bunlardan birincisi fiil eylem cümlesi arkadaşlar. Hemen onu inceleyelim. Yüklemi fiil olan cümlelerdir. Fiil cümlelerinde yüklem haber ya da dilek kipiyle çekimlenmiş bir fiildir. Fiiller konusunda bahsetmiştik bunu arkadaşlar. Hemen bakalım örneklerimizde. Aradığım kitabı sonunda bu sahafta buldum dedim arkadaşlar. Hemen yüklemimizi buluyoruz. Yüklemimizin türüne bakıyoruz. Fiil mi, isim mi arkadaşlar? Bulmak diyebilir miyim? Diyebilirim. Mak mak mastar ekini getirdiğim için arkadaşlar bu bir fiil cümlesi midir? Fiil cümlesidir arkadaşlar. Ünlü sanatçı doğumundan yüzüncü yılında anıyoruz demiş arkadaşlar. Anıyoruz yine bizim yüklemimiz arkadaşlar. Bakın anmak diyebildim mi? Diyebildiğim için bu da neymiş arkadaşlar? Fiil cümlesiymiş. Sonunda okuyabilmiş o kargacık burgacık yazıyı demiş arkadaşlar. Yüklemimize bakalım. Okuyabilmiş dedim. Yüklemimize okuyabilmek diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bu da yüklemin türüne göre neymiş arkadaşlar? Fiil cümlesiymiş. Gelelim bir diğerine arkadaşlar, isim ad cümlesine bakalım.
Yüklemi demiş arkadaşlar fiil olmayan, isim soylu sözcük olan cümlelerdir. İsim cümlelerinde isim, isim soylu bir sözcük ya da söz öbeği ek eylem alarak yüklem olur demişiz. Yani yüklem ne olacakmış arkadaşlar? İsim veya isim soylu sözcük olacak. Zaten yüklem olabilmesi için ek eylem alması gerekiyordu. Şimdi örneklerden bakalım. O yıllarda babası Diyarbakır'ın bir ilçesinde doktormuş dedim arkadaşlar. Yüklemimiz ne? Doktormuş diyebilir miyim? Diyebilirim. Arkadaşlar doktormak diyemezsin. Bakın ek eylem imişi almış. Bu bir isimdir arkadaşlar. İsim değil mi? Evet isim. O zaman yüklemin türüne göre bu neymiş arkadaşlar? İsim cümlesiymiş. Dün hava bugüne göre daha soğuktu dedim arkadaşlar. Soğukmak diyemezsiniz. Soğuk idi. Bakın ek fiili yine kullanmış. Bakın bu da ne oldu arkadaşlar? İsim cümlesi oldu mu? İsim cümlesi oldu arkadaşlar. Bizim için ayrılan otel odası iki yataklıydı dedim arkadaşlar. Yüklemin ne? İki yataklıydı dedim. İki yataklımak diyemeyeceğiniz için bakın yine ek eylemi almış. Bu da neymiş arkadaşlar? İsim cümlesiymiş arkadaşlar. Şimdi demiş ki aşağıdaki dizelerden hangisi fiil cümlesi değildir demiş arkadaşlar. Aya bakıyoruz arkadaşlar. Yas tutma dağılmış diye kuşlarla çiçekler demiş arkadaşlar. Burada yükleminiz ne? Yas tutma arkadaşlar. Yas tutmak dediğimizde ne oldu? Yine fiil oldu arkadaşlar. O zaman bu fiil cümlesi. Son yolculuğumuzdu. Yolcunun gömüldüğü yolda son adımları demişiz arkadaşlar. Yüklemimiz burada ne arkadaşlar? Gömüldü değil mi? Bakın gömülmek yine fiil oldu mu? Oldu. Bu da fiil cümlesi oldu arkadaşlar. Sokaklardan caddeye doğru sesler döküldü. Dökülmek diyebilir miyiz arkadaşlar? Diyebiliriz. Bu da ne oldu arkadaşlar? Fiil cümlesi oldu. Yuvamı çiçekledim sen bir meleksin diye çiçekledim arkadaşlar. Bakın burada da yine yüklemimiz bu. Çiçeklemek fiil cümlesi arkadaşlar. Bunu da alamıyoruz. Şu kocaman kainattır ufacık dünyamız demiş. Ufacıktır ifadesini kullanmış arkadaşlar. Ufacıkmak diyemeyeceğimiz için cevabınız kendinizden çıktı arkadaşlar. Cevabınız Edirne'dir. Şimdi arkadaşlar şurada dipnot dediğimiz önemli bir kısım var. Hemen bahsedelim. Bu da gerçekten size çıkan kısımlardan bir tanesi. Fiilimsilerin yüklem olduğu cümleler isim cümlesi olarak kabul edilebilir. Arkadaşlar fiilimsiler yüklemde kullanılabiliyordu. Ancak fiilimsiler fiilden isim yapan ekler olduğu için ek fiilleri alması zorunda. Eğer yüklemdeyse siz bunları ne yapacaksınız? İsim cümlesi olarak kabul edecek misiniz?
Hemen örneğimize bakalım. Benim amacım sınıfın en başarılısı öğrencisi olmaktı dedim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şurada mayışmak dediğimizde isim fiil var mı? Var. Bakın burada da üzerine ek fiil aldı mı? Aldı. O zaman burada fiilimsi aldığı için ben bunu ne olarak kabul edecekmişim? İsim cümlesi olarak kabul edecekmişsin. Onun almak istediği telefon ona ilk gösterdiğinizdi dedim arkadaşlar. Bakın burada da dık dık sıfat fiil eki var arkadaşlar. Ardından yine ek fiili almış. O zaman bu da isim cümlesi midir? İsim cümlesi. Şikayet ettiğim tek şey sağlığına dikkat etmemesidir dedim arkadaşlar. Bakın burada da yine ne oldu? Bir fiilimsi aldı. Fiilimsi aldığı için bu da neymiş arkadaşlar? İsim cümlesiymiş. Şimdi demiş ki aşağıdakilerden fiil cümlesi olanları işaretleyin. Çocuklar oyun oynarken balonlardan biri patladır demiş arkadaşlar. Patlanmak bir fiil cümlesi midir? Bir fiil cümlesidir arkadaşlar. Çünkü yüklemi fiilden oluşuyor. Yazar son eserinde doğal yaşama dair ayrıntıları yer veriyor dedim. Yer vermek arkadaşlar yine fiil midir? Fiildir. O zaman bu da fiil cümlesidir. Yetkililer kasabayı tanıtmak için festival düzenleyecek dedim. Düzenlemek değil mi arkadaşlar? Fiil oldu. Bu da fiil cümlesi mi? Fiil cümlesi. O dönemde karabiber altın kadar değerliymiş demiş arkadaşlar. Değerlemek diyemeyeceğimiz bu da için bu da isim cümlesidir arkadaşlar. Bunu da görmüş olalım. Uyku süresi yaşla değişse de herkesin uyku süresi kendisine hastır. Kendisine hasmak diyemeyeceğimiz için bu da ne oldu? İsim cümlesi oldu mu? İsim cümlesi oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelelim anlamına göre cümleler kısmına. Cümleler anlamlarına göre olumlu cümle, olumsuz cümle, soru cümlesi, ünlem cümlesi olmak üzere çeşitlere ayrılır arkadaşlar. Bunlardan birincisi olumlu cümle arkadaşlar. Yüklemde bildirilen eylemin ya da yargının gerçekleştiğini, gerçekleşeceğini, gerçekleşmekte olduğunu bildiren cümleler anlamca olumludur. Sana neymiş arkadaşlar? Olumlu cümlenin kısaca anlamı neymiş? Yargı gerçekleşecek ya da gerçekleşme ihtimali olacakmış arkadaşlar. Hemen örneklere bakalım. Yavru kedileri okula giden öğrenciler fark etmiş dedim arkadaşlar. Şimdi fark etmiş derken bu olay gerçekleşti mi? Gerçekleşti. Gerçekleştiği için anlamına göre olumlu bir cümledir arkadaşlar. Boyaları bulan çocuk salonun bütün duvarlarını boyamış. E çocuk duvarı boyamış mı? Boyamış. Bu yargıda gerçekleşti mi arkadaşlar? Gerçekti. Bu da anlamına göre olumlu bir cümle arkadaşlar.
Çayları salona taşırken tepsiyi elinden düşürdüm dedim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar düşürdüm. Gerçekten yargı gerçekleşti mi? Tepsi döküldü mü? Döküldü. Hani bize olumsuz gibi de görünse de bu yargının gerçekleşip ve gerçekleşmediğine bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi gelelim bizim bir de olumsuz cümlemiz varmış arkadaşlar. Yüklemde bildirilen eylemin ya da yargının gerçekleşmediğini, gerçekleşmeyeceğini, gerçekleşmemekte olduğunu bildirilen cümleler anlamca olumsuzdur arkadaşlar. Yani olumsuz cümle neymiş? Yargı gerçekleşmeyecek, gerçekleşme ihtimali olmayacakmış arkadaşlar. M M olumsuzluk eki fiil cümlelerinde, S sız eki isim cümlelerinde, yok değil sözcükleri, ne ne bağlacı, mi soru edatı eki gibi unsurlar cümleye olumsuzluk anlamı katacakmış. Arkadaşlar bu ekleri asla unutmuyorsunuz. Eklerimiz neymiş? Ma, me, sı, siz, yok değil, ne, ne, mı, mi şeklinde de göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi bakalım dedik ki örneğimize geçelim. Küçük çocuğun ne demek istediğini anlamadım dedi arkadaşlar. Bakın yine mameyi gördünüz mü burada? Gördünüz. Gerçekten gerçekleşmemiş. Anlama işlemi gerçekleşmediği için olumsuz bir cümledir arkadaşlar. Madem böyle etkileniyorsun bir daha korku filmi seyretme dedim arkadaşlar. Bakın yine M M A görüyorsunuz. Bakın burada da yargı gerçekleştirmeyin demiş. Bu da ne oldu? Anlamsı, anlamca olumsuz bir cümle oldu. Bu yükseklikten sonra buralarda ağaç yetişmez dedim arkadaşlar. Yetişmez dediğim noktada mazmez ekini yine kullandık. Kullandığımız için de arkadaşlar burada da ne oldu? Anlamca olumsuz cümle oldu arkadaşlar. O zaman dikkat edeceğimiz hususları biliyorsunuz. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece hiçbir zaman yanlışlık olmayacaktır. Kimi cümlelerde demiş yüklem olumsuzluk eki almadığı, yani yapıca olumlu olduğu halde cümlenin anlamı olumsuz olur. Böyle cümlelere yapıca olumlu, anlamca olumsuz cümle denir arkadaşlar. Arkadaşlar bir şeyin yapıca olumlu olabilmesi için daha önceki söylediğimiz ek ve sözcüklerden birini almaması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Dedem cep telefonundan ne anlar dedim. Bakın olumsuzluk bildiren ek ve sözcükler var mı arkadaşlar? Yok. O zaman bu neymiş arkadaşlar? Biçimce olumluymuş. Arkadaşlar hemen bakalım. Anlamaz değil mi? Cevabını verdim. Anlamaz. O zaman anlamcı da neymiş? Olumsuz cümleymiş arkadaşlar.
Ne resimdeki adamı ne de kadını tanıyoruz. Tanıyor muyuz? Tanımıyoruz. Bakın cevabını verdim. Olumsuzluk eki var mı arkadaşlar? Yok. Biçimci olumlu. Cevabını verdiğimde bize olumsuzluk şeklinde geldiği için anlamca olumsuz olacaktır arkadaşlar. İnsanlara karşı hiç böyle davranılır mı dedim. Cevabını verin arkadaşlar. Davranılmaz derim. Bakın arkadaşlar biçimce olumlu bir cümle. Hiçbir şekilde ek ve sözcükler yok. Ama cevabını verdiğimde arkadaşlar olumsuz bir cümle oldu. Şimdi arkadaşlar diğerine bakalım. Kimi cümlelerde yüklem olumsuzluk eki aldığı, yani yapıca olumsuz olduğu halde cümlenin anlamı olumlu olur. Böyle kurulan cümlelere biz yapıca olumsuz, anlamca olumlu cümle deriz. Olumsuzluk eklerinden birini alacaklar. Biçimce olumsuz olacak arkadaşlar. Ancak neymiş? Anlamca olumlu olacakmış. Şimdi dedim ki bu yolun oraya gittiğini bilmiyor değilim dedim arkadaşlar. Bir şeyin yapıcı olumsuz olması için ne alması gerekiyordu arkadaşlar? Ma, me, maz, me, sız, siz, yok, değil gibi ek ve sözcükleri alması gerekiyordu. Bakın burada bilmiyor derken mı, mi'yi gördünüz mü? Değil derken de gördünüz mü? Var. Arkadaşlar iki tane olumsuz anlamca olumlu çıkar. Bakın bu yapıcı ne? Olumsuz. Ama anlamca nasıl? Olumlu bir cümledir arkadaşlar. Biliyorum şeklinde getirebilirsiniz. Elimizde turistik nitelikte yerler yok değil dedim. Bakın yok dedim, yapıcı olumsuzluk getiren bir sözcük. Değil dedim, yine yapıcı olumsuzluk getiren bir ek ve sözcük. Hemen ne yaptım? Yapıcı olumsuz dedim arkadaşlar. Anlamına göre ne çıkacaktı? İki tane olumsuzdan olumlu çıkacaktı arkadaşlar. Var olarak getirdik. Dedik ki arkadaşlar elinizdeki eski kilim değersiz değil dedim. Bakın siz ekini görüyorsunuz olumsuz, değil de sözcüğünü görüyorsunuz olumsuz, yapıcı olumsuz. Bakıyoruz anlamı nasıl çıkacak? Olumlu çıkacaktır arkadaşlar. Demek ki en çok dikkat edeceğiniz hususlardan bir tanesi de budur arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar hemen bakalım sorumuza. Demişti bize biçimce göre olumlu olacak, anlamına göre olumsuz bir cümledir ifadesini kullanmış. Şimdi arkadaşlar bir şeyin biçimce olumlu olabilmesi için cümlenin ne olması gerekiyordu? Bizim söylediğimiz ek ve sözcükleri almaması gerekiyordu. Şimdi baktığımızda çoğunluk olarak hiçbirinde yok arkadaşlar. Şimdi sırasıyla bakalım, anlamına göre de değerlendireceğiz. Böyle hızlı çalışırken hiç elini bıçakla kesmez misin? Keserim. Bakın cevap verdin, anlamına göre gerçekleştiği için bu olumlu oldu arkadaşlar. Ama bizden ne istedi? Olumsuz bir cümle istedi. Hepimizin iyi bildiği olayı bize tekrar mı anlatacaksınız dedin. Anlatacağım dediğimde ne oldu? Yine yargı gerçekleştiği için anlamına göre olumlu oldu. Bir düşün, bu kadar uzaktan oraya ses gider mi hiç? Bakın arkadaşlar cevap vereceğim, gitmez diyeceğim. Yargı gerçekleşmeyeceği için cevabı da ne oldu arkadaşlar? Ceyhan olarak geçti arkadaşlar.
Arkadaşlar bir diğerimiz de soru cümlesi. Soru cümlelerinde bakalım. Arkadaşlar soru yoluyla bir duyguyu, düşünceyi ileten cümlelerdir. Soru cümlelerinin sonunda soru işareti bulunur demiş. Cümlede soru anlamı, soru eki, mı, mi, mu, mü ya da soru sözcükleri kim, nasıl, hangi, nerede, ne zaman ve benzeriyle sağlanır demiş arkadaşlar. Soru cümleleri basit, aslında kolay biliyorsunuz. Sadece üzerinden geçeceğiz. Bakın soru işaretlerini gördünüz. Bunlar neymiş arkadaşlar? Birer soru cümlesiymiş. Bu kısmı atlıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bizim V I P uyarımız var. Hemen V I P uyarına bakalım. Bilgi edinme amacı taşınmayan, cevabı aslında bir yönüyle belli olan cümlelere sözde soru cümlesi denir arkadaşlar. Soru sormuyor arkadaşlar, aslında cevabı biliyor. Gençlerin nitelikli bir eğitim almayan bir ülke hiç kalkınabilir mi? Böyle güzel topluluk içinde insan stres mi kalır? İnsanda stres mi kalır? Ben bilmez miyim onun ne kadar değerli bir insan olduğunu dedim arkadaşlar. Bunlar da neymiş arkadaşlar? Sözde soru cümlesiymiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir diğer kısmımızda ünlem cümlesi. Ünlem cümlesini de siz de çok rahatlıkla buluyorsunuz. Sadece üzerinden hafif olarak geçeceğiz arkadaşlar. Hemen bahsedelim. Sevinç, korku, şaşkınlık, kızgınlık gibi türlü duyguları anlatan cümlelerdir. Ünlem cümlelerinin sonunda ünlem işareti konur. Artık bunu siz biliyorsunuz arkadaşlar. Basit. Ne ilginç bir resim bu derken zaten ünlem işareti kullanmış, ünlem cümlesi. Ne kadar da karmaşık bir binaymış burası derken bakın yine ünlem işareti kullanmış, ünlem cümlesi. Neydi dün akşamki kasırga derken arkadaşlar yine ünlem işareti kullanılmış, ünlem cümlesi olmuş.